Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. on bir Ekim tarihinde yeni bir atölye çalışmamız başlıyor. üç gün sürecek olan bir atölye çalışması. beş basit adımda çekim yasasının sırrı. İlgilenen arkadaşlarım WhatsApp'tan ulaşabilir. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Karga metaforu olarak geliyor. Kendi kötü huylarının farkında olmayan, nefsin peşinden koşan, hakikatten uzak olan dedi. Evrensel enerji kartı, bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar birliğe ihtiyaç duymak dedi. Şimdi genel olarak enerjiye baktığımızda biraz böyle kendinin çok farkında olmayan bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Daha çok böyle işte aşk, sevgi, tutku, yani aşk da demeyelim belki ama işte tutkusal durumlar, istekler, e, nefsin peşinde koşan bir enerji olarak geliyor günün enerjisinde. Ee, biraz böyle egosu yüksek biri olabilir. Normalde böyle olmasa bile bugün biraz böyle bu tarz enerjileri yükseltecek olabilir. Bakın ego kartı da geldi. Biraz böyle burnu büyük olacak <laughs> olabilir bugün enerjisinde. Ee, daha çok böyle karşısındaki insanları suçlayan, hatta aşağılayan bir enerji içerisinde olacak diyebiliriz. Ee, biraz hani şey, bazen insanlar şey olur ya, şımardı deriz ya, böyle bir enerjisi var bugün. Çevresindeki insanlardan kaynaklı olabilir ya da yaşadığı durumlardan kaynaklı olabilir. Bugün daha çok böyle işte ben dediği, işte her şeyi ben bilirim, her şeyi ben yaparım, en iyisi benim diyen bir enerji var karşınızda. Joker kartıyla beraber, şimdi Joker şöyle bir enerjidir. Sonunu düşünmeden harekete geçmektir. Çok toy bir enerjidir. Sadece istekleri ve arzuları için harekete geçen bir enerjidir. Evet, yeni başlangıçları temsil eder ama burada birazcık böyle toy bir enerji olarak geliyor. Genel olarak bugün tutku, cinsellik vesaire bu tarz kendini böyle kibirli enerjilerde kendini yüksekte gören bir aklınızdaki kişi olabilir.
Gurur, ego, dönüşüm, sessizlik, maske, özler, özgür irade, doğmak ve ruhun karanlık gecesi geldi. Biraz önce dediğimiz gibi zaten ciddi şekilde gurur yaptı. Egosunun yüksek olduğu bir süreçte diyebiliriz. Burada sistemin değişip dönüşmesiyle ilgili bazı olaylar karşısına çıkarıyor olabilir. Bu kişi genel olarak böyle çok öz değeri yüksek biri gibi gösteriyor olabilir kendini ama duygularını arka plana atan, gizleyen, daha çok maskelerle gezen bir kişi olarak geliyor. Ee, net bir şekilde yani şunu söyleyebilirim, dönüşmesi gerekiyor ama e, o dönüşmeyi seçmiyor diyebilirim. Özgür iradesiyle o daha çok e, diğer tarafta karanlıkta kalmayı seçmiş, yani öyle diyeyim, daha net, daha doğru olur. Şimdi burada artık bir şeyleri değiştirip dönüştürmesi gerektiğinin aslında farkında, yenilenmesi gerektiğinin farkında ama bunu yapacak e, aslında gücü kendisinde bulamıyor. Görünürde böyle çok güçlü, çok kendine değer veren bir enerji gibi görünebilir ama bu daha çok onun bir maskesi diyebiliriz. Ee, bakın maske, özler ve ruhun karanlık gecesi geldim. En net duygusu altta e, değersizlik duygusu olduğu için kendini iyi şeylere layık görmemek, kendi değerinin farkında olmamak olduğu için bunu e, böyle egoyla, gururla maskeleyen bir enerjisi var diyebiliriz. Biraz sıkıntılı burası. Şimdi ayrıntılı bakalım. Bugün hayatında neler olabilir? İş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Bunlara bakalım. Evet, Joker, Büyücü, Para Prensi. Şimdi iş hayatında da yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olacak aklınızdaki kişi. Ee, bazı fırsatlar da ortaya çıkacak olabilir ama burada çok ciddi şekilde dikkat etmesi gerekiyor diyebilirim. Ee, iş hayatıyla ilgili atacağı adımlarda da burada güzel bir değerlendirme yapması gerekiyor. Evet. Ee, Kupa Kraliçesi ve Ay geldi. Şimdi Kupa Kraliçesi'ne baktığımızda e, burada sezgilere yönelmekten bahseder. Sevgi dolu güzel süreçlerden bahseder. Bir kart daha alayım buraya, netleştirelim. Evet, Ay ve Ölüm kartı. Şimdi bu kişi genel olarak birçok duygusunu bastırmış olabilir, sezgilerini ya da iç sesini duymayan biri olabilir. Burada artık çok net bir şekilde bazı şeyleri değiştirip dönüştürmesi gerekiyor. Korkularıyla, korkularından kaynaklı gerçekleri görmek istemeyen bir enerjide ama sistem ona ciddi bir değişim mesajı veriyor. Şimdi iş hayatıyla ilgili şöyle söyleyebilirim. Şimdi örneğin iş değiştiriyorsa eğer sistem diyor ki evet tamam sen iş yerinde sorun yaşıyorsun ama dön bak bakalım neden sorun yaşıyorsun. İşte ya da parayla ilgili sorun yaşıyorsun ama sen dön bak, bak bakalım parayla ilgili neden bunu yaşıyorsun.
Dediği bir durum var. Ee, burada kendi özüne dönmesi gerekiyor. Kendi iç dünyasına dönmesi gerekiyor. Korkularla, bir şeylerle yüzleşmekten kaçsa da e, bitiş yaklaşıyor diyebilirim. E, biraz sıkıntılı bir süreçte olabilir iş hayatıyla ilgili. Sizinle ilgili neler olabilir dediğimizde büyücü, kılıç ası ve kılıç ikilisi. Şimdi kılıç asına baktığımızda e, kılıç ası açık konuşmayla problemleri çözmekten bahseder. Kılıç ikilisi de e, şüpheden bahseder, kuşkudan bahseder. Şimdi sizinle arasında ciddi bir enerji var. Büyücü kartı e, istemsizce bir kişiye çekilmekten bahseder. Büyülenmiş gibi enerjilerle çekilmekten bahseder. Bazen de e, yani farklı bir anlamda da e, her şeyi yapabilirim gücü vardır. Şimdi burada sizinle ilişkisinde aslında açık açık konuşursanız birçok şeyi çözebileceğinizi düşünüyor. Ama kılıç ikilisiyle beraber bu kişi daha çok kendini sezgilerine, duygularına e, kapatmış biri olarak geliyor. Ve sistem burada da diyor ki sen buradaki kararı sezgilerinle vermen gerekiyor. Klasik tarotta da kılıç ikilisi e, bir kadın vardır ve gözleri bağlıdır, iki tane kılıç vardır. Sezgilerinle karar ver der sistem ona. Burada da e, ciddi bir enerji var. Ben yapabilirim e, durumu. Burada da biraz şey bir ben yaparım ama. Sevmedim buradaki e, çok ciddi bir ego durumu var burada. E, yani ben iyiyim, en iyi benim gibi bir enerji var burada, öyle söyleyebilirim. Şimdi aranızdaki sorunlarla ilgili biraz kuşku ve şüphenin olduğunu söyleyebiliriz. Birbirinize güvenmiyor olabilirsiniz. Bu kişi de size güvenmiyor ama güven konusunu açık açık konuşursanız çözebileceğinizi biliyor. Ee, ama yine de burada çok harekete geçmeyi ım, istemiyor gibi bir enerji var diyebilirim. Şimdi aile hayatıyla ilgili neler olabilir? Para prensi, para altılısı ve para dörtlüsü tılsımlar geldi. Şimdi para prensine baktığımızda tılsım prensi çözülemeyen sorunların çözülmesinden bahseder bize. E, para altılısı geçmişe dair özlemden bahseder. Para dörtlüsü de kaybetme korkusudur, e, terk edilme korkusudur, kıskançlıktır. E, şimdi burada çok ciddi şekilde geçmişe karşı özlem duyan bir aklınızdaki kişi var. E, geçmişte yaşadığı aile ortamını ciddi şekilde özlüyor olabilir. E, burada kendini böyle e, sevilmemiş hissetmiş olabilir aile hayatıyla ilgili. E, ya da geçmişteki e, bazı durumları artık yavaş yavaş çözmeye başlamış da olabilir. Ama burada daha çok şeyi hissettirdi. E, aileyle ilgili arasında, ailesiyle ilgili e, ciddi bir geçmişe özlem duygusu var. Bazı şeyleri kıskanıyor olabilir, bazı şeyleri çok ciddi şekilde özlüyor olabilir. Özlediği, şu an konuşmadığı, kaybettiği, işte konuşmadığı, küs olduğu birileri varsa aile hayatında onlarla barışma isteği içerisinde de olabilir. Bunları çözme isteği içerisinde de olabilir. Buraya bir kart daha alalım, daha da netleştirelim.
Şuraya da alacağım. Evet, burada bakın sizinle ilgili kılıç altılısı. Daha çok böyle arkayı dönüp gitme enerjileri var diyebiliriz. Ee, Ermiş kartı geldi. Kendini çok fazla yalnız hissediyor olabilir. Yalnızlık duygusu çok yüksek geldi. Burada yalnız hissettiği için de e, şu an konuşmadığı, görüşmediği kişiler varsa ailesinde onlarla tekrar iletişime geçerek aradaki bu soğukluğu ortadan kaldırmak istiyor olabilir. Şimdi onun enerjileri bu şekilde. Sizin enerjilerinize bakalım hemen. Güneş. Sisin ruhu. Olaylar netleşemiyor. Bilinmezlik ve sonunu kestirememek. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor dedi. Evrensel enerji kartı, hayalden uzak, gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanmak. Şimdi burada sizinle ilgili bazı şeylerin netleşmemesi sizi ciddi şekilde yoruyor olabilir. Gizli kalan durumlar ya da netleşmeyen durumlar sizin canınızı sıkıyor olabilir, sizi yoruyor olabilir. Ama sistem aslında diyor ki her zaman e, sorunda e, çözüm vardır. Yani bir şeyle ilgili sorun yaşıyorsanız dönüp bakın, e, içerisinde nasıl o alandan çıkabileceğinize dair mesajlar vardır. Burada o belirsizlik durumu sizi neden e, zorluyor? Buna bakmanız ya da yaşadığınız sorunu e, güzel bir analiz yapmanız gerektiğinin mesajı var. Burada gerçekçi bir yaklaşımda bulunursanız zaten güneş kartıyla o sisin ortadan kaldıracağı, yani aslında gerçekleri biliyor ama dillendirmiyor ya da kabul edemiyor olabilirsiniz. Burada daha objektif bir değerlendirme yaparsanız eğer o sisin ortadan kalkacağı, gerçeklerin ortaya çıkacağı ve güneşin aydınlatmasıyla beraber hem gerçekler ortaya çıkacak hem de siz şifalanacaksınız diyebiliriz. Bugün buna birazcık özen gösterin. Biraz düşünün bu konularda netleşmeyen durumlarla ilgili neyi gözden kaçırıyor olabilirsiniz? Karmik partner, hissizleşmek, aldatma, yalnızlık, kavuşma. Evet. Ya ikili ilişkilerle ilgili güven problemini çözmeniz gerekiyor. E, aklınızdaki kişi ile karmik bir partner olabilirsiniz, karmik partner olabilirsiniz. Genel olarak ilişkinin, bu ilişkinin size neleri hissettirdiği, neleri düşündürdüğüne bakın. E, bu ilişki size ne öğretiyor, ne göstermeye çalışıyor, buna odaklanın diyebilirim. E, aldatma kartıyla beraber bazı gerçekleri görmekten kaçıyorsunuz. Hissizleşmek, e, bir şeyleri uyuşturmaya çalışıyorsunuz. Yani görmek istememek adına bazı gerçekler o kadar çok aslında ortada ki sadece siz görmek istemiyorsunuz. Siz görmeyi seçmiyorsunuz burada.
O yüzden bu noktada lütfen aldatma konuları güven problemleridir. İster aldatın ister aldatılın, yani fark etmiyor. Burada güven durumlarına bakmanızda fayda var diyebilirim. Ee, burada biraz şey de hissettirdi. Şimdi ne yaşıyorsanız hiç fark etmiyor. Geçmişte birine siz de bunu yaptınız mı? Buna bakın isterim. Ee, yani bu nasıl söyleyeyim? Yani hayatta her şey bizler için. Her şeyi yaşayabiliriz, her şey olabilir. Ee, zaten bir insan işte asla bunu yapmam dediği ne varsa onunla sınanır. Orası da farklı bir durum. Yani burada demek istediğim, e, siz birilerinin canını yakmış olabilir misiniz? Bilerek ya da bilmeyerek. Belki farkında olmadan bazı şeyler yaptınız. Fark etmiyor. Şu an ne yaşıyorsanız, yani bu ilişkide şu an neyi yaşıyorsanız siz başka birine bunu yaşatmış olabilir misiniz? Bunu sorgulamanızı isterim. Bu bazen sizin kendinizin yapmış olduğu bir şey olabilir. Bazen anne baba ya da atalarla ilgili olabilir. Ya da geçmiş yaşamdan e, akan bir duygu olabilir. Bilmiyorum artık, buradaki durum herkese göre değişecek. E, ama genel olarak burayı güzel değerlendirmeniz gerekiyor ve bu alanı şifalandırmanız gerekiyor. E, yalnız kalmakla ilgili inancınız olabilir. Yalnızlık korkunuz olabilir. Bu yüzden de işte nasıl sürekli yalnız kalacağım inancı bilinçaltında olabilir ve bu tarz kişilere çekiliyor olabilirsiniz. Ee, ne kadar kavuşsanız da, ne kadar birileriyle iletişim halinde olsanız da sürekli aynı sonu yaşayacağınıza dair bir inancınız olabilir. Bugün bu alana bakmanız gerekiyor. Bugün kendi karanlığınızla yüzleşmeniz gerekiyor çok net. Buradaki de karanlık, güven problemi ve yalnızlık. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Burayı çok uzatmayacağım. Bugün sanki bu yüzleşmeyi yapan, e, buna hazır olun arkadaşlarımın, arkadaşlarımın hayatında konuşamadım. E, ciddi açılımlar olacak. Şimdi ben böyle konuşamıyorum. Yorumlara neler yazacaklar. Diksiyon dersi bekleyen arkadaşlarım. Böyle bir eğitim ya da böyle bir video çekmiyorum. <laughs> Yani bazen şunu da düşünüyorum. Bazen böyle yorumlar yapılıyor ya. Ya ben kendim e, böyle şeylere mesela takılmıyorum. Çünkü karşınızdaki kişinin e, belki bir sağlık problemi var. Belki çok farklı bir travması var. Yani bilemezsiniz insanların nasıl bir e, durumun içerisinde olduğunu. Şimdi geçip orada onu söylemek ya da şimdi birçok kez şunu söylüyorum kendime. Şimdi diğer kanal, başka kanalları, işte YouTube'da birçok kanalı takip ediyoruz ya. Ee, yani her konuyla ilgili her e, kanal içeriği ne olursa olsun altta çok böyle bilmişçe yorum yapan o kadar çok insan var ki. Yani oradaki bakış açısına hayret ediyorum. Bu kadar kötü olmamalıyız diye düşünüyorum. Yani kalbimizden, yani bir insanın kalbinden bu düşünce nasıl çıkar?
E, çok merak ediyorum. Gerçekten o alanı <laughs> iptal ediyorum bu dediğimi. Yani o, onu düşünebilmek o kadar farklı bir şey ki. Yani orada şimdi belki karşınızdaki kişi, örnek veriyorum konuşmayla ilgili mesela çok yapılıyor. E, verdiğim bilgiye bakmıyor, yaptığım şeye bakmıyor. E, emeğe falan geçtim. Zaten emeği düşünmüyor o tarz insanlar da. Kendi kulak, yani başkalarının kulakına girmeyi de düşünmüyorlar. Orası da çok farklı bir alan. Ama şimdi yani düşünüyorum, şimdi mesela konuşmayla ilgili belki karşındaki kişi hayatı boyunca işte kekemelik yaşadı. Belki hayatı boyunca o kadar ciddi özgüvensizlik yaşadı. Çok ciddi travmaları var belki. Ee, ve kendi adına adımlar atıyor. Şimdi birçok kanal var. Ve orada bir kişinin e, sadece kendi egosunu tatmin edebilmek adına e, yaptığı yorum, bunu nasıl yapabiliyor insanlar? Yani ya karşınızdaki kişinin nasıl bir ruh halinde olduğunu bilemezsiniz. Farkındalığı yüksektir. İşte kızar, belki şey yapar ama sonra öfkesini dindirir, bilmem ne yapar. Ama e, bu hayatta çok farklı yollardan geçmiş, kendisi için adımlar atan, bir şeyleri çözmeye, başarmaya e, niyet eden o kadar çok insan var ki yaptığınız belki de kötü bir yorumla o kişinin e, belki yaşam sevincini elinden alacaksınız. Belki hayatında e, bu zamana kadar kendini ilk kez güzel bir şeyin içerisinde buluyor ama sizin o yaptığınız o kötü yorumla, eleştiri değil arkadaşlar, herkes şunu çok güzel böyle cebine koymuş. Eleştiriye açık değilsen yapma, eleştirilmeyi kabul etme, eleştiri değil. Eleştiri dediğiniz şey tatlı dille yapılır. İnsanlara bir şey katmak için yapılır. Geçen gün birisi çok özentisin, şöylesin, böylesin. Yorumlara baktım. Aynı günün yorumlarında bir arkadaşımız, çok teşekkür ederim. Ee, işte sesin şöyle böyle çok iyi geliyor. Yani bunu derken diğer taraftan çok özentisin, bilmem nesin ama videolarımı da sürekli izleyip yorum yapıyor. Şimdi istikrarla videolarımı izliyor, bilgi almaya çalışıyor ama böyle yorumlar yapıyor. Sonra bu öyle bir enerji ki sana iyi gelmiyor olabilir. İzleme, bırak. Bırak insanların emeğine saygı göster ya da her şeyi geçtim, kendine saygın olsun, kendi hayatına karmalar çekme. Bu kadar kötü olmamalıyız. Yani bu biraz şey gibi gelebilir, nereden nereye geldin diyeceksiniz ama ülkemizde zaten çok zorlayıcı bir süreçten geçiyoruz. Ee, bu süreçte bir şeyleri değiştirmek istiyorsak bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Nefretle, öfkeyle, insanların ayağından tutup aşağı çekmekle hiçbir şey elde edemezsiniz. Gerçekten edemezsiniz. Yani buradaki amacınız ne olursa olsun kötülükle, kötü kalple hiçbir şey elde edemezsiniz. Yani bunu çok böyle e, zaten yeterince ne kadar negatif enerjilerden uzak kalmaya çalışsak da Yaşıyoruz ama lütfen yani e, geçip de televizyonda şu olmuş, bu olmuş diye e, çok güzel yorumlar yapıyor olabilirsiniz ama başkalarının hayatına siz de benzer etkiler yaratıyor olabilirsiniz. Geçen gün aktardık işte bir e, fenomen, bir güzel bir kız e, hayatına son verdi. Şimdi baktığınızda e, belki o kadar, yani diyeceksiniz ki bir yorumla bilmem neyle olacak iş değil bu. Tamam, kabulüm ama e, ne gerek var insanların işte görüntüsüne bilmem neyine ya da konuşmasına beğenmeyebilirsin. Konuşmayı beğenmiyorsan çıkar gidersin, başka bir şey izlersin. Kendine saygın varsa zaten bunu yaparsın. Bunu yapmayıp da geçip işte aa bak ne güzel laf soktum. E çok biliyorsan ver. Aç e, YouTube kanalı, şey diksiyon dersi ver. Ben burada diksiyon dersi vermiyorum. Ben burada nasıl konuşulur aktarmıyorum. Ben burada e, bir kuruma bağlı, bilmem neye bağlı da çalışmıyorum. Benim kendi kanalım. İstediğim gibi konuşurum. Sen özenti gibi görüyorsan eğer, sen demek ki kendini özenti gibi görüyorsun ki e, ya da sen insanlara özeniyorsun. Ben en fazla model alırım insanları. Ama özenti demekteki kastın ne? Özenti kelimesinin de ne olduğunu biliyor musun? Onu da ayrı bir şey koyarız ama e, ya artık bilmiyorum nasıl bir enerji. Kötüler e, lütfen kendi kötü alanınızda kalıp kendi kötülüğünüzde kendiniz boğulun. E, uzak durun insanlardan. Gerçekten artık e, hani yeter deme noktasına getiriyorlar insanları. E, bu kadar kötü kalpli olmayın. Yani hayat bu kadar güzelken, bu kadar güzel şey varken, sevgi insanın içini ısıtıyorken bu kadar kötü olmayı nasıl beceriyorsunuz? Aklım gerçekten almıyor. Bir hayvanın başını seviyorsunuz, bütün vücudunuzda mutluluğu hissediyorsunuz. Yani şu kadarcık bir insani duygunuz varsa e, Allah ıslah etsin, ne diyeyim. Çok yükseldim bu sefer. <laughs> Çok kızıyorum. Bu kadar kötü olmayı nasıl beceriyor bu insanlar? Gerçekten. Yani geçen bir şeyde vardı. Yani şeytanla karşılaşsa bu insanlar, şeytan bu insanlardan korkar ya, böyleler. Olmuyor zannediyorsun ama <laughs> yolu yarıladın bile. Şimdi her an bir gökkuşağı çıkabilir. Her an tüm evren senin müziğinle dans edebilir. Hayat seni şaşırtmayı ve yüzünde küçük bir gülümseme bırakmayı seviyor. Sen de biliyorsun ki senin gülümsemen tüm karanlıkları aydınlatıyor. Şimdi hazırsan gülümseten bir haberle yolların kesişmek üzere dedi. Aldık, kabul ettik. Lütfen pozitif enerjide olan arkadaşlarım, enerjiyi yayın. Kötü insanlar bu kadar güçlenmemeli. Her zaman olacak ama bu kadar güçlenmemeli. O yüzden bunları söylüyorum. E, şunu da artık çok netleştirdim e, kendi içimde de. Yani bazen güzel niyetlerle Arkadaşlar şunu söyleyebiliyor. Ya niye takılıyorsun, cevap verme. Biz bu ülkede sanırım sustuğumuz için her şeyi yaşadık. Kadın olarak sustuk, anne olarak sustuk, insan olarak sustuk. Her yapılan olumsuzlukta bana dokunmuyor dedik, sustuk. Ben susmadım ama e, genel manada bundan kaybediyoruz herhalde. Her şeye sustuk. Saygı, saygı, saygı bu değil. E, bu değil. Gerçekten artık e, bence artık herkesin konuşması gerekiyor. Küçücük bir oğlum var. Okula gönderirken korkarak gönderiyorum. Kendim belli bir saatten sonra sokağa çıkmaktan korkuyorum. Her şeyden korkuyorum. Sokakta yürüyen insanları gördüğümde onlar için de korkuyorum. Ya da herhangi bir çocuk belli bir saatten sonra dışarıdaysa o çocuk evine gitti mi diye onun tasasını çekiyorum. Böyle olmamalı. Yani gerçekten böyle olmamalı. Para dokuzlusu geldi bir seçen arkadaşlarım için. Ee, güzel enerjiler hakim. Para dokuzlusunu çok severim. Tılsım dokuzlusu imparatoriçe enerjisi verir. Maddi ve manevi olarak böyle toparlanmaktan, güzel enerjilerden ve yaratım enerjisinden bahseder. Güzel bir enerji hakim. Bazen de hayat arkadaşını bulmaktan bahseder. Ee, buradaki alanın farkına varıp o alanı şifalandırabilirseniz çok güzel e, akış olabilir. Ama burada şunu da söyleyeyim. E, klasik tarotta para dokuzlusunun e, resmedilişinde bir tek başına olan bir kadın vardır. Şimdi bu resme bakınca da birazcık o, e, en son onu hissettirdi. Şimdi yalnızlık da geldi ya bize. Şimdi burada biraz yalnız kalmam gerekiyor gibi inançlarınız olabilir. Burayı güzel değerlendirmenizde fayda var. E, güçlü olmak için yalnız olmalıyım gibi bir inanç olabilir. E, bu tarz inançlarınız var mı? Ya da yalnızlık korkusu. Bu alanlara bakmanızda fayda var. E, bilinçli tarafta şunu diye olabilirsiniz. Ya ben yalnız kalmaktan çok mutlu oluyorum, işte keyif alıyorum. E, kabulüm ama burada aktardığım şey bilinçaltı durumu. E, o yüzden bilinçaltınızla ilgili her konuya, inancın ne olduğuna bakmak isterseniz kendinizle ilgili kimseye ihtiyacınız olmadan kas testi yapabilirsiniz. Kas testini YouTube'da araştırın. Birçok video var. Çok güzel anlatımlar var. Beden asla yalan söylemez. Beden her zaman doğru cevabı verir. Sadece çok böyle mükemmelliyetçi, kontrolcü kişilerde kas testi biraz böyle doğru çalışmayabiliyor. Ama böyle bir durumum yok diyorsanız ki anlatımlarda vardır. Doğruluğunu kabul, kontrol ediyorsunuz. Evet, hayrınızda oluştururken de. Bunu herkesin öğrenmesi gerektiğine inanıyorum kas testini. Önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kimseye ihtiyacınız olmadan bir inancınızı bile belirlediğinizde oradaki ortaya çıkan durumla alan açılabilir. Çok konuştum bugün ama iyi yaptım. <laughs> Kılıç onlusu geldi. İkiyi seçen arkadaşlarım. Çok canınız yanmış olabilir. Çok yorulmuş olabilirsiniz. Kılıç onlusu ciddi e, yaralar almaktan bahseder ama her bitiş yeni bir başlangıçtır. Sistem diyor ki evet çok canın yandı, çok zorlandın ama artık bunların farkına vardığında güneş senin için doğuyor. Şifa geliyor. Ee, hep de böyle olur. Yani çok yoruluruz, çok sıkıntıya düşeriz. Sonra e, bakarız ki bir süre geçer. Evet zorlanmışızdır ama iyi ki de olmuş deriz. Böyle bir enerji var burada. Artık aydınlanmaya başlıyor diyebilirim artık sizin için hayat. Üçü seçen arkadaşlarım değnek ası. Güzel geldi. Şimdi değnek ası e, bize samimi ilişkiler kurma isteğinden ve bununla ilgili başlangıçlardan bahseder. Güzel bir enerji var. Moralinizin arttığı bir gün olabilir. Daha böyle sıcak, samimi enerjilerdeki insanlarla karşılaşabilirsiniz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın. Melek kartını söylemedim sanırım ama her şeyin anahtarı sevgi dedi. Evet, her şeyin anahtarı sevgi. Lütfen tekrar tekrar kendinize de bunu hatırlatın. Ee, öfke, nefret yaymaya devam ettiğiniz sürece kendi hayatınız öfke ve nefret içerisinde kalmaya devam eder. Bunu unutmayın. Başkalarına işte aa bak ne güzel laf soktum, işte bak ne güzel şunu yaptım, bunu yaptım dersiniz ama hani denir ya, birinin dedikodusunu yaptığınızda, günahına girdiğinizde onun günahlarını alırsınız e, diye tam söyleyemedim <laughs> ama anladınız. E, bu da onun gibidir. Siz e, karşınızdaki insanların hakkına girdikçe sizin üstünüzde yükler biner, biner, biner. Sistem her zaman karşılığını verir. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Güzel kalpli arkadaşlarımın kalbinden öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.